Başka yara, Yemen'de insanlık tabii ölüyor. Dünya yine sessiz kalmaya devam ediyor. Yemen iç savaş ve açlıkla mücadele halinde. Türkiye'den de yardım kuruluşlarının bölgeye yönelik faaliyetleri sürüyor. Çok yoğun bir şekilde sürüyor. Bu kapsamda Yedi Başak Derneği'nin yakın dönemde bir yardım kampanyası oldu. Pek çok sivil toplum örgütü, yardım kuruluşu bu yardımları yönlendiriyor, yönetiyor, götürüyor. O yardımları gerçekleştiriyor. İşte bu yardımlardan birini de Yedi Başak Derneği'nin yaptığını belirtelim. Bu yardım kampanyasıyla peki ne sağlandı? Bu insani krizin yaşandığı bölgede bu dağıtımlar ne durumda? Yedi Başak İnsani Yardım Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bulut bu bölümde konuğumuz. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi Yemen tabii bir iç savaştan belki bahsedilebilir ya da orada Suudi Arabistan'ın, İran'ın maalesef karşı karşıya geldiği bir tablo da var. Bunun yanı sıra içeride huzursuzluklar var. Bazı grupların karşı karşıya geldiği bir süreç. Yönetim yönetimden özellikle bazı siyasi gelişmelerin toplumsal hayata yönelik yansımalarını biliyoruz. Yemen'de Yedi Başak Derneği olarak ne yaptınız? Kimlere ulaştınız? Nasıl bir yardım faaliyeti yürüttünüz?
Öncelikle ben T V Net izleyicilerine hayırlı akşamlar diliyorum. Sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Müsaadeniz olursa şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Derin tarihi bağlarımız ve ortak geçmişimiz olan Yemen şu anda zor bir durumda. Savaş, açlık, yokluğun kol gezdiği Yemen bir zamanların mutlu ülkesiydi. Refah içerisinde yaşayan kendi halinde bir ülkeydi. Bitki çeşitleri çok fazla, tarım ürünleri çok fazla. Osmanlı'nın birçok bitkisi Yemen'den geldiği gibi kahve de Yemen'den geliyordu. Birçok peygambere ev sahipliği yapmış Yemen, birçok peygamberi bağrında barındırıyor. Peygamber aşığı Veysel Karani de Yemen illerinde yaşamış. İşte bu anlamda bizim tarihi ve kültürel bağlarımız çok fazla Yemen'le. Ama şu anda Yemen'de çok ciddi bir insani kriz yaşanıyor. Dünyanın en büyük insani krizi diye adlandırıldığı Birleşmiş Milletler'in ve UNICEF'in raporlarında insanların açlık kriziyle karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Şu anda nüfusun üçte ikisi gıda güvensizliğiyle karşı karşıya. Temiz içme suyuna ulaşamıyor insanlar. İç savaş ve kaosun meydana getirdiği üç buçuk milyon mülteci kendi topraklarında, kendi vatanlarında daha güvenli bir yerlere sığınmak için sürekli göç halinde, hareket halindeler. Elverişsiz ortamlarda, çadır kentlerde, ağaçların dallarından, kamışlardan ve yapraklardan yaptıkları çadırlarda elverişsiz bir ortamda yaşıyorlar.
Altyapı çökmüş durumda Yemen'de. Güvenlik yetersiz durumda. Adalet sistemi maalesef yok. Okullar kapalı, çalışmıyor. Bazı istisnai okullar özel olarak zor şartlarda eğitim veriyor. Bu derin krizin etkilerini Yemenli kardeşlerimizin tek başına atlatmaları mümkün değil.
Peki.
Ancak, ancak uluslararası yardımların ulaşması ve sürdürülebilir olması gerekiyor.
Şimdi Mustafa Bey, e, Yedi Başak olarak nereye ulaştınız?
Buyurun.
Yemen'de tabii çok büyük bir coğrafya, insanların yaşadığı kamplar mı var? Şehirlere mi gittiniz? Nereye gittiniz ve nasıl bir yardım politikası yürüttünüz?
Evet. Yemen'de e, uzun süren bir uçak yolculuğuyla, aktarmalarla birlikte otuz saat süren bir yolculukla Yemen'e ulaştık zor şartlarda. Zira Yemen'de kendi insanlarının can güvenliği olmadığı gibi insani yardım kurumlarının ve gönüllülerin de can güvenliği yok şu anda.
Hı hı.
Böyle riskli bir ortamda gittik. İyi ki de gitmişiz. E, çok güzel izlenimlerimiz oldu.
Siz ne zaman ulaştınız, gittiniz?
E, yardım Biz geçen hafta oradaydık. E, bir hafta boyunca Yemen'deydik. Yemen'de Siyon kentinde, akabinde mültecilerin çok fazla olduğu Marib şehrinde, çadır kentlerin ve mültecilerin çok fazla olduğu Marib'de ve bir de e, savaşın devam ettiği Elcev şehrindeydik. Orada ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ülkemizin selamlarını, dualarını ve iyiliklerini, yardımlarını ulaştırdık. Onlarla kucaklaşma fırsatı bulduk. Yemen halkı Türk halkına karakter olarak, sima olarak, yüz şekliyle çok benziyorlar. Havaalanında gittiğimizde, daha havaalanına indiğimizde pasaport işlemleri yapılırken bizim Türkiye'den geldiğimizi anladılar ve özellikle evimizde misafir etmek istiyoruz, bize gelin şeklinde teklifleri oldu. Sonra bu uygulamayı, bu e, cömertliği çadır kentlerde yardım dağıtırken de biz yaşadık.
Hı hı.
Akşamın bir vaktinde derme çatma, derme çatma çadırlarda yardım dağıtırken yemek saati lütfen bizim evimizde soframıza oturun diye tıpkı bizim Anadolu insanı gibi cömert bir şekilde ihtiyaçları olmasına rağmen bizi sofralarına oturtmak için çok ısrar ediyorlardı.
Peki.
Bu anlamda Türkiye'yi çok seviyorlar.
Peki.
Türkiye'nin çok büyük beklentileri var.
Mustafa Bey, şimdi görüntüler de bir yandan ekranlara yansıyor, oradaki yardım faaliyetleriyle ilgili görüntüler. Gıda yardımında bulundunuz değil mi? Ne götürdünüz? Nasıl götürdünüz? Nasıl ulaştırdınız?
Şimdi Yemen'de e, takdir edersiniz bir ambargo var. Anlaşılsın diye söylüyorum. Gazze gibi düşünelim. Gazze'de bir ambargo var. E, dışarıdan e, ürün girdirmeniz zor.
E, hava yoluyla bunu götüremiyorsunuz. E, liman, e, dünyanın en büyük limanlarından bir tanesi olan Hudeyde Limanı şu anda işgal edilmiş durumda. Uluslararası yardıma açık değil. Uluslararası yardım, insani yardım koridoru açık değil şu anda. E, yalnız e, banka üzerinden para götürüyorsunuz. E, resmi olarak havale yapıyorsunuz. Oradaki dernekler aracılığıyla bu çalışmayı yürütüyorsunuz. E, fiyatların pahalı olmasına rağmen yine de gıdaya ulaşılabiliyor. Biz orada satın almaları gerçekleştirdik. Uluslararası yardım standartları çerçevesinde ihale yoluyla. Bin koli gıda dağıttık ihtiyaç sahibi kardeşlerimize. Bir aylık yetecek gıdalarını kendilerine teslim ettik. Gıdanın haricinde e, bebekler için
Kaç kişi istifade edebilecek?
e, bin gıda kolisinden e, en az beş bin insan istifade edecek e, bir ay boyunca.
Hı hı. Peki gıda dışında ne var?
Bunun yanında
Başka gö- e, ulaştırabildiğiniz?
gıdanın haricinde e, bebekler için, e, zira bebekler kritik bir aşama Yemen'de.
Hı hı.
Bunlar için bebek maması dağıttık. Bebeklerin bir büyük çocuklar için devam sütü dağıttık.
Hı hı.
Yemen'deki kardeşlerimiz temiz suya ulaşamıyor. Bizim için su, onlar için hayat sloganıyla çıktığımız yolda kardeşlerimize tankerle temiz içecek su dağıttık. Zira temiz su olmayınca kolera hastalığı yaygınlaşmış durumda. Ziyaret ettiğimiz hastaneler bunların raporlarını bizlere sundular. Akabinde ülkemizden bize hayırsever halkımızın bağışladığı kurbanları kestik. Akika kurbanı, şükür kurbanı ve adak kurbanlarını keserek oradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırdık. Aziz halkımızın, e, eli canip Türk milletinin selamlarını ve iyiliklerini Yemen'deki kardeşlerimize ulaştırdık.
Peki şimdi çok önemli bir misyon, çok önemli bir görev aslında yaptığınız bu yardım faaliyetleri. Şimdi sağlık boyutu da var tabii. Sağlık konusunda herhangi bir adım atılabildi mi? Sizin bu yardımlarınız çerçevesinde o konuda bir adım atabildiniz mi? Yoksa sadece gıdayla mı ilk etapta sınırlı?
Şimdi e, hastaneler orada birçoğu çalışmıyor şu anda. Biz iki tane farklı şehir, iki tane farklı şehirlerde hastane ziyaretinde bulunduk.
Hı hı.
Çocuk servisinde özellikle açlıktan dolayı hastalanmış ve hastalığın verdiği zayıflıkla bir deri bir kemik kalmış çocukları gördük. Bu çocukları görünce inanın e, boğazımız düğümlendi. Söyleyeceğimiz sözleri karıştırdık tabiri caizse. Bu vesileyle sizin aracılığınızla ben buradan dünyaya bir çağrı yapmak istiyorum.
Yemen'deki bu çocukların acısını, o çocukların annesinin acısını, acılarını hissetme adına bir dakika empati yapmaya, bir dakika empati yapmak için kendimizi bir hesaba çekelim. O annenin yerine kendimizi koyalım. O çocuğun, o çocuğun acısını, o annenin çaresizliğini hissedelim. Bizim çocuğumuz da onun yerinde olabilirdi. Biz de o annenin çaresizliğini yaşayabilirdik. Vicdanı olan tüm insanları bir dakika empati yapmaya davet ediyorum.
Peki.
Yemen için ve dünyadaki bütün e, savaşın olduğu ülkeler için bir şeyler yapmaya, bir adım atmaya e, tüm insanları davet ediyorum.
Şimdi Mustafa Bey, e, tabii bu yardımlar bir defalık olmamalı, devamı gelmeli. Siz de tabii çabalıyorsunuz. Ne yapmamız gerekir? Yani Yemen, Yemen'deki bu görüntüler Somali'yi andırıyor. Yani Somali'de e, biz uzun yıllar belli bazı görüntüler var, hafızalara kazındı. E, bir benzeri anladığım kadarıyla şimdi Yemen'de yaşanıyor. Yemen için ne yapılabilir? Siz devam edeceksiniz anladığım kadarıyla bu yardımları sürdürmeye. E, ne önerebilirsiniz ya da ne yapılabilir?
Haluk Bey, e, şu anda Yemen'deki kriz insani yardım derneklerinin tek başında tek başına mücadele edeceği bir olay değil, uluslararası bir boyut kazanmış durumda. Ülkelerin bir an önce bu savaşı, adı konmamış bu savaşı durdurmaları gerekiyor. İnsani, insani yardım koridorunun bir an önce açılması gerekiyor. Zira bununla ilgili toplantılar yapıldı, görüşmeler yapıldı. Bir takım anlaşmalar yapıldı iki bin on sekizin sonlarında. Fakat bu yapılan anlaşmalar kağıt üzerinde kaldı. E, nedir? E, yürürlüğe girmedi. Eğer bu e, ateşkes anlaşması yürürlüğe girdiği takdirde, insani yardım koridoru açıldığı takdirde e, o bölgedeki insanlara yardım daha sağlıklı bir şekilde ulaşacak.
Peki. Hı hı.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi bu yardımların uluslararası boyutta sürdürülebilir olması lazım. Zira tek başına Yemenli kardeşlerimizin bu krizin altından kalkmaları imkan dahilinde değil.
Peki. Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Buradan e, sizin aracınızla bir şey paylaşmak istiyorum. Yemenli kardeşlerimizin bir selamı var. Birkaç hatıramız oldu eğer zamanımız müsaitse.
Zaman, zamanımızı doldurduk. Çok teşekkür ediyorum. Yedi Başak olarak siz tabii yardım faaliyetlerini yürütüyorsunuz. Size ulaşabilirler değil mi? İnternet sitesinden ya da derneğiniz aracılığıyla bu yardımların yürütülmesi adına katkı sunmak isteyen vatandaşlarımıza buradan çağrı yapalım sizin aracılığınızla.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Yedi Başak İnsan Yardım Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bulut konuğumuzdu değerli seyirciler.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı yayınlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.
Yemen'i konuştuk. Yemen'de e, ne durumda insani yardım, bu konuyu ekranlara getirdik. Sırada e, ekonomiye